Yepyeni Free Fire videosundan tekrardan selamlar dostlarım. Bugün yepyeni bir promo kodumuz geldi. Öncelikle Cumhuriyet Bayramımızı kutlarım içten dileğimle arkadaşlar. İçten dileklerle konuşamadım. Şimdi sizlere bu kodu vereceğiz. Vermeden önce Şapşik Haylaz kanalında orada da özel bir promo kod bıraktım ve o kanalda yeni videomuz yayında. O videoya da gidip yani güzel yorumlar yaparsanız çok mutlu ve çok yani sevinirim kısacası. Heyecandan konuşamıyorum. Neden bilmiyorum. Daha fazla uzatmadan tüm kodları kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Bugünküyle birlikte hatta tüm kodları arkadaşlar, yeni gelecek olan tüm kodları kanalımda paylaşıyorum. Yeni gelen saniyesinde paylaşıyorum kodları. Daha fazla uzatmadan sizler de tüm promo kodlardan yararlanmak için abone olmayı ve bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açık tutarsanız kodların süresi bitmeden gelirsiniz, yetişirsiniz. Kodu alırsınız arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum dediğim gibi sizlerle beraber ve kodu sizlerle beraber baş başa bırakacağım. Kodu baş başa bırakmadan önce sizlerle birlikte Şapşik Haylaz kanalımda yorumlar kısmına katılıyorum yazıp ID'nizi bırakın. O kanalda çekiliş devam edeceğiz arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Google Chrome'a girin arkadaşlar. Google Chrome'a girdikten sonra gördüğünüz gibi ekrana FF Reward, iki tane F harfi Reward sonra yazın. R E W A R D yazdıktan sonra arkadaşlar giriş yapın. En üstte çıkan sitede arkadaşlar aratma kısmında bastıktan sonra en üstte çıkan siteye tıklayın. Önünüze 4 tane seçenek gelecek. Hesabınız neye bağlı? Free Fire neye bağlı? Twitter mı? Facebook mu? Google mu? Veya diğer benzeri hesaplar mı? Hangisi ise ondan girişinizi yapın. Facebook'sa Facebook şifrenizi girip girişinizi yapın arkadaşlar. Sonra gördüğünüz şu anki ekrana verdiğim ZXZZ X9WB P22N yazdıktan sonra arkadaşlar bu kodu gördüğünüz gibi yazıyoruz arkadaşlar. Ekranda sizler tuşlarla beraber hepsini tek tek yazıyorsunuz. Kontrol edin doğru olduğundan emin olun kısacası. ZX ZZ X9 W B P22N yazdıktan sonra solda turuncu harfle turuncu bir blokun içinde confirm yazıyor. Confirm'i tıklayın, gördüğünüz gibi ödülümüz geldi hesabımıza. Hemen şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi ok diye tıklıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Hesabımıza ödülümüz gönderildi arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi hesabımıza girişimizi yaptık. Ödüllerimizi aldık. Sizler de arkadaşlar tüm promo kodlardan haberdar olmak için bildirim zilini açıp like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir diğer kod videolarında görüşmek dileğiyle Şapşik Haylaz kanalıma bekliyorum son videoya. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.